Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle Brawl Stars'ta arkadaşlar bir arkadaşlar Ozan yani ekip ekiple ben e, V S olarak kapışıyoruz. Arkadaşlar çağırmadım onları, ben kendim yapacağım. Arkadaşlar mantıkla düşündüm. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi geçeceğiz videomuza ve geçelim. Arkadaşlar hızlı şekilde devam ediyorum. Arkadaşlar ben şimdi kamerayı açacağım. Açıldı mı? Bilmiyorum. Bekle. Böyle mi? Açtım. Heh. Arkadaşlar birazcık kasıyor olabilir. Ee, ama şimdi şöyle kameramı şuraya çekeyim. Çok iyi. Ee, şimdi yapalım. Ne yapacağız? Arkadaşlar V S yapacağız dedim. Hemen şunu bekleyin. Şöyle şuraya alalım. Heh. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Pro Gamer şu an başka olmuş kulüpte. Ee, Batu nerelerde bilmiyoruz. Arkadaşlar. Yani arkadaşlar bilmiyorum. Hemen arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar bu ee, kankam nerede lan? Heh. Burada Alfa görüyorsunuz. Elfin e, bin kupada. Aa. Neyse abi biz kapışmaya geçelim. Ee, kupa kasma. Kupa kasmada yani ben önde mi olurum, önde olmaz mıyım bilmiyorum. Ama ben ben kazanırım bunda arkadaşlar. Şimdi benim bir hesabım vardı. Bir yıl önce dot hesabım. Ben e, kuzey ekibin hani Batuhan var ya ekipten. Heh. Troll, e, ben böyle şaka yapıyordum. Sonra hesabımı sil falan dedim. Batuhan ciddiyen sandı ve hesabımı sildi. Onda on üç bin kupaydım. Ozan, Ozan var ekipten. O ondan öndeydim. Sonra o ve on beş bin kupalara git, giderken ben bir hesap daha açtım. Şu an hala bende. Bu hesap değil tabi. Ben e, başka bir hesap.
onda on iki bin, on üç, hatta on üç bine bir beş yüz kupa kaldı şu an. Çok, çok geldim yani ve şu an Zot hesabı, e, Ozan'ın da Zot hesabı aramızda değil, güncellemedi, güncelleyemedi ama her zaman bileceğiz. O da kaybetmenin duygusunu yaşasın yani. Yaşamalı. Yani burada Cemre mi? Cemre ile hiç böyle kupa kasmışlığı yapmamıştık ama galiba ben öne, bunda öne geçerim. Kuzenlerim de bana hak versin. Ee, ya ben hesabım silindi, sıfırdan başladım. Siz çok öndeydiniz. Yani bunda ara e, şey vermeniz lazım bana. Hak vermeniz. Neyse. Diğer şeyin diğerine geçelim. Arkadaşlar şimdi e, şunu söylemek istiyorum ki bekle, ben kameramı şuradan şuraya alayım. Dağılamıyor musun? Ben burada tutayım. Arkadaşlar şimdi e, şöyle bakarsak yani şanslık anlamında Ozan önde gibi ama ben sanki daha öndeyim. Yani efsanevi şanslık falan diyeceksiniz. Evet, o da şanslık. Evet, e, ben de öyle düşünüyorum. Mesela gel, gel abi. Buradan benim kuzenler grubuna gir. Burada tabii bazı elleri tanımıyoruz ama girdi. Bir oyun girdi. Buradaki çok kişi Süper Land. Süper Land bizim hesap. Biz, galiba Ozan'ın hesabı. Çünkü e, bizim eski kulübümüzde de vardı. Eski kulübümüz aga be. Şuradan toplam hani on iki e, çok az kalmıştı demiştim ya. Yani bu o hesap mesela burada otuz dokuz karaktere otuz dokuz karakterli Maggie var. Crow'u var. Amber'i var. Daha ne olsun kardeşim. Yani eşi var, B'yi var, Colette'i var, Squeak'i var, Sutu var, Pam var, Tara var. Tara'nın çok güzel bir kostümü var. Ee, hani karanlık e, Tara diye kara, ya adını unuttum. Neyse abi, bir de Ropes'in zaten videosu gelecek. Şu an zaten şuradan görebiliyorsunuz. Bak ay, götürdüğüm yerde kameramın bak tam şurada.
Kameramı yerine alayım. Biz devam edelim. Arkadaşlar. Ay şanslılığı söylemedim. Ee, şanslılık Batuhan, bak Batuhan burada böyle senin böyle, böyle ağır konuştuğumu zannetme, istemiyorum ağır konuşmanı ama şanslısın abi. Abi zaten kendin de söyledin hep. Ama çıkmamıştı sen uzun bir süre. Şanssız olmanı istemiyorum. İstemiyorum ya. Ay şanssız bırakıyorlar. Arkadaşlar devam edelim. Yani şanssızlık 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 da sanki Cemre ile ben ka- e, karşılaşırım gibi geldi. Ama bence ben öndeyim. Ben öndeyim. Ozan çok karakter çıkardı ama ben abi ben ne çıkardım söyleyeyim mi? Bin kupada bin, bakın onun hikayesini anlatayım. Arabadaydım. Sonra birden e, kuzenlerimle grupla konuşuyordum. Brawl Stars oynuyordum. Yalnız başımaydım ve artık e, mega kutu açayım sonra gireyim diyordum. Açtım. Altı yazdı. Parlayan biri, bak bunlar bin kupada sonra demek çıktı. Yani şura abi burada görmeniz imkansız da. Ben size bir ara gösteririm. Short çekip gösterebilirim. Şanslı hesabını koymuş, e, Leon koymuştum, sonra şanslı koymuştum. Çünkü abi bu hesabı e, şey Mortis çıkmıştı. Ben Bibi'ye taşla almıştım. Taşlarını biriktirmiştim. Batuhan bir an kahraman gibi zannetti, bana andırdı. Yoksa ben şimdiye kadar Robet'i almıştım. Taş alacaktı. Sonra ben de hesabı silip bu hesabı geçtim. Görüyorsunuz. Abi ben bunu kasarım. Ben bunu kasarım bu arada. İsterseniz. Kasayım. Hep söyleyebilirsiniz. Yuh, çok yüksek gidiyor. Abi. Neyse. Diğerine geçelim abi. Şanslı şansta e, Ozan'la e, yarışabiliriz. Yani ikimiz de şu an puan aldık.
Ne, diğerine geçelim. Arkadaşlar bu son maddemiz. Sonra da zaten devam edecek. Videonun ikinci partını getiririm. Çünkü e, çok videonun tam bitmesine çok az kaldı. Tamam. Ay. Abi iyi oynamalık. Ozan buradan çıkar hemen. Ozan çıkar. Batuhan alır. Cemre alır. Ben onunla yarışırım. Alırım onu. Ozan direkt çıkar. Cemre, Batuhan, Cem, zaten Batuhan şeyi Colt, e, Mitay falan çok iyi oynuyor. Hatta e, şeyi çok iyi yapmıştı. Ne? Yeni gün geldi. Yeni gün. Yeni gün geldi gözümün önünde. Gözümün önünde. Neyse. Aa, burada bizim e, ben burada bence ben puan alamam. Buradan hemen Batuhan'a puan ver. Yok, yarışamam. Yarışamam. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olursanız çok sevinirim. Bu arkadaşlar bunun bir ikinci partının da gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.